Baylar bayanlar, su duramayanlar, MobiL GaminG kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben MCD. Bugün sizlerle neydi, Kargaşa'nın Turmoil miydi? Turmoil'in ikinci bölümüyle birlikteyiz. Geçen bölüm en son ne yapmıştık? Şu yok, bu banka. Geçen bölüm yani batmamıştık da girdiğimiz işten 400 lira zarar etmiştik. Bak bakıyorum biz 19.500'üz, adamlar 200 2020 20 falan kar yapmışlar en azından. En düşük kar da işte ortadaki neydi bu şey, hakim miydi? Selam ha. Fred. Oha. Bir dakika. Bu Fred Çakmaktaş'tan alıntı olabilir mi? Fred Metal. Fred Çakmaktaş. Şey borularınızı geliştirebilirim diyordu. Geliştirsem mi diyorum? Satın alsam mı? Para lazım olacak bence. Şimdi almayayım çünkü zaten gördünüz daha petrolü satamadık, yani zarar ettik. Şimdi harcamaya gerek yok. Tekrar madene gideceğiz. Bak madene diyorum ya. Minecraft'tan alışkanlık. Toprağın altındaki her şeye maden diyeceğim diyorum. Bir yer almamız lazım hemen. Topla herkese bir hemen. Her açık arttırmada bir sonraki turda kazı yapacağın araziyi seçersin. Sıra sendeyken teklif vermek için bir araziye tıkla. Başka birinin arazisine teklif vermek için araziye tıklayabilirsin. Ha şey var. Evet, burada açık arttırma yoluyla arazi satılıyor. Biz bir arazi seçiyoruz. Eğer bir diğer kişiler bizim aldığımız araziyi alacaksa daha yüksek bir bedel ödüyor. Biz onların arazisini seçtiği bir araziyi alacaksak da daha fazla bir bedel ödüyoruz. Yani daha fazla para veriyoruz. Bir de şu üstündeki sayılar da arazilerdeki petrol miktarı. Eğer siz o yüksek sayıların etrafında dolaşırsanız daha fazla petrol, arazide daha fazla petrol çıkma şansı oranı artıyor. Ve ama ben burayı seçeceğim. Büyük ihtimal ben seçtiğimde başka biri daha seçecek. Yani o yan tarafı seçerim büyük ihtimal ya da üst tarafı. Neyse biz başlayalım, anladım da. Kazılan parsellerdeki sayıları görüyor musun? Bunlar parselde ne kadar petrol olduğunu gösterir. Ha evet, burada anlatıyor. Sayı ne kadar yüksek olursa yanındaki kazılmamış parsellerde o kadar çok petrol olabilir. Hangi parsele teklif vereceğini karar verirken bu bilgiyi kullan. Tamam. İşte şurası şu an 28-35 çaprazı iyi gibi. Bu parsele 2000 lira veriyoruz. Üstümüze vermesin. Vermesin. Ah güzel. Tamam, cillop gibi. 2000 lira ki bak. <laughs> Bizde binlik şey var. Bant not. Neydi lan? Bir dakika dur söyleyeceğim.
Bartnot. Bartnot muydu? Bartnot. Ya hatırlamıyorum şu an ya. Öf, burayı kestik. 2000 lira verdi. Herkes farklı yerlere. Bunlar depolarını ve borularını yükseltiyor. Oğlum bir şey söyleyeyim. Ben ne yapalım yapsak ama. Abi yok ya. Yok abi yok. Var mı? Depoyu mu yükseltsek? 14.000 lira gidiyor oğlum. Hatta 15.000 lira. Gerek yok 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 hiç. Ben şu an iyiyim. Biz zaten petrolü anca satıyoruz. Bulduğumuz petrolü satıyoruz. Artık bir yıl sürüyor. 1 Ocak'tan 30 artık seviyeler 1 Ocak'tan 30 Haziran'a kadar pardon. Bir yıl değil. İşte 6 ay mı? 6 ay. Evet, 6 ay sürüyor. Yani yarım yıl. Bundan sonra büyük ihtimal bir yıl sürecek ve bakın ne oldu? Petrolü satacak başka bir yer mi arıyorsun? Bana gel. Sağ satış noktasında galiba. Satışta fiyatlar her zaman sizi sağ salim ayakta tutar. Güzel espri. Güzel espri. Sağ satışta fiyatlar her zaman sizi sağ salim ayakta tutar. Güzel bir espriymiş aslında. Neyse. Başlıyoruz değil mi? Saldı. Başladık. Ver gazı. Şurada bir tane ver gazı. İki tane olsun. Hemen bir zaman akıyor. Normalde bunun hızlandırması da var diye biliyorum. Bak onu ararken onu da söyleyeyim. İki nokta geldi. Görüyorsunuz ikisinin de fiyatları farklı. Bunlar değişebiliyor. Biri çıkıyor, biri iniyor falan. Siz o şekilde işte hangisini hangisini göndereceğinizi ayarlıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Heh, buldu hemen şuraya yapıştır. Şöyle hızlıca. Vanaları kapatarak petrol akışını durdurabilir ve durdurabileceğini biliyor muydun? Vanaları kuyunun dibinde ve boru hatlarının arasında bulabilirsin. Tamam. Şu eklem kısmından diyor. Vana dedi. Şöyle basılı tutarak kapatıyoruz. Aynı şekilde basılı tutarak açıyoruz. Şöyle hemen yani aynı ille tike asacağım değil mi? Şöyle hemen bunu direkt olarak uzun atmayın çünkü uzun attığınızda tekrar geri yapmanız gerekir. Ona dikkat et. Ha, şöyle hayır. Ha, vanayı kapattım. Kapatmayacağım. Yok, kapatmayacağım. Tamam. Hemen bir tane at yapıştır. Şu atı buraya verelim. Şunu da şuraya. Kendime nedense altın madeni. Oy, ben eskiden ne izlerdim altın madeni şeylerini ya. Belgeselleri mi deniyor? Oy, çok kazdım galiba. Çok kazdım. Ay. Bu Ya oğlum. Ne alaka lan? Ha, paramız yok. Desene, <laughs> sıçtık desene. O doğru. Şeyler. Borular bile parayla uzatıldığı için paramız bitti şu an. Şu satabilirse biraz paramız olacak. Evet, şu an deposunu dolduramıyor. Deposunu doldurması için şuraya şuraya ya. Heh, şuraya tamam, güzel. Optik iki yer kısım var. Satabilirse artık şeyi bir tanesini fulluyorsa iki tanesi bir tane daha çakacağım hızlı satabilmek için. Hala sol taraf fazla bu arada. Bir tane daha çakalım biz. Yine hızlı olsun. Onu da yönlendirelim. Oh. Hadi bakalım. Birincide battık. <laughs> Zarar ettik. İkincide 2000 lirayı geçmemiz lazım. Niye 2000 lira? Çünkü 2000 liraya geldiğimiz için doğal olarak 2000 lira da kazanmamız lazım. Zarar etmemiz için. Bu arada normalde tablo olarak gösteriyordu. Ben onu atladım mı acaba? İlk videoda. Atlamış olabilirim. Olabilir. Videoda 60 olabilir. İnşallah, 66 hala sol taraf fazla. Güzel. Paramız geliyor gibi. Biz hazır depolar bitiyorken petroller bir tane daha çakalım arayıcı. Orta çağ stilinde falan. Bence güzel olur ha. Orta çağ hani işte çubukla falan petrol arıyorlar falan, böyle at arabayla falan petrol çekiyorlar. İlginç olur aslında. Ha, onu da söyleyeyim bu arada. Bak şu arama adamları, onu söylemeyi unuttum galiba. Petrolü bulana kadar, bak söyledikleri petrolü ama söyledikleri petrolü bulana kadar kaybolmuyorlar. Eğer siz petrolü bulup da kaybolmazlarsa demek ki daha orada bir yerde petrol var demektir. Onu unutmayın. Söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Ha bak, sol taraf düştü. Sağ tarafa hemen fullleyelim. Düştü demektir. Hani daha vardı petrol demektir. Başka neydi?
Bir şey daha söyleyecektim. Unuttum sen ne söyleyeceğim ya. Ha şu bu arada Vana dediği şeyler zaten anlamışsınız. Şu eklem kısımları bak basılı tutuyorum kapanıyor falan ama kapatmayacağım ben. Aynı şekilde kapatıyorum basılı tutunca aynı şekilde basılı tutunca açılıyor bu her eklem kısmına gidiyor ve eklem kısımlarına sadece ikişer tane mi birer tane mi ne çıkartabiliyoruz. Bunu zamanla parayla arttırıyorsun seviyesini. Ha şey doğru. Arama kişileri belli bir derinliğe kadar arayabiliyor. Arayıcılar. Onları şeyde ileride yükseltiyoruz biz. Yine aynı şekilde parayla falan işte yükseltiyoruz. Onu söyleyecektim. Ve belli bir alanda ve belli bir derinliğe kadar arayabiliyorlar. Şu ortadaki petrol bitiyor. Bir tane daha arayıcı takalım. Bulursa iyi olur. Sağ taraf hala yüksek bu arada. Benim gözüm kaçıyor ya şeyden. Nisan'dayız değil mi? Oo, zamanın yarısı dolmuş. Ama şu an iyi. Şu an zararda değiliz. Sol taraf geçti. Sol taraf hemen. Sol tarafa kay. Ortadaki petrol kuyusu bitiyor. Suyunu çekmek üzere. Sağdakini bilmiyoruz. <laughs> Para bak. Ha, ay bir tane daha bulundu. Çaktık. Şu an zarardayız ama yardırabiliriz ya. Tamam yardırabiliriz. Çok korkmamız gerek yok. Bak soldaki hemen bitti. Görüyor musun bak? Şansa iyi ki unuttum. Heh, buldum onu da. Tamamdır. İlk başta çok bir şeyler olmadığı için rahatız ya. Burada hızlandırma demek sonra geliyor. Çünkü hızlandırma olması lazım. Ben ne diyorum en son? Böyle bir hayat. Orta çağ. Orta çağ değil mi de kovboy zamanı. Orta çağ nasıl olur? İlk çağ? Yok ilk çağ değil ya şey. Yeni çağ. Yakın çağ. Yakın çağ. Yeni çağ olur herhalde değil mi? Kovboy zamanı ne zaman şey geliyor ki? Engin tarih bilgimle. <laughs> Şunu şuraya bir çaka vuramıyoruz mu? Heh, attım valla. Lazım olursa iyi olur. Ha Haziran. Oo geliyor. Full değil mi bu? Full tamam 4 tane. Tamam boşuna attık adamı. Bir tane daha belki koyabiliriz. Onu da koyalım hemen yapıştıralım. Daha hızlı petrol içsin, daha hızlı para yap alalım diye. 6000 liramız var. Bir Haziran sonuna kadar 7000 olur mu? Bence olur. Bence olur. Olur olur. 7000 olur.
7000 lira olursa 500, 5000, 500 ne alaka? 5000 TL karda oluruz. Ve 5000 TL büyük ihtimal rakiplerimiz önüne geçmeye işe yarar. Umarım. Yine bitiremedik petrolü. Abi bu petrolü nasıl bitiriyorlar ya? Daha çok o... He, biri söylemedi, bu oyunun normalde bilgisayar versiyonu vardı. Yanlış hatırlamıyorsun. Bilgisayar, bu bir bilgisayar oyunuydu. Bayağı önce çıktı. Ben bunu çıkmadan önce aramıştım. Gördüm hemen şeye, ne o bildirime attırıverdim kendime. Hani sonra oy ortadaki petrol bayağı iyiymiş. O bildirime attırıverdim. Şey yapı güzel. Yani 5000 olsa iyi olurdu ama yine karımız iyi. Evet. Heh. Bunu ilk Türk gösterdiler mi? Ben dikkat etmedim ya. Unuttum bak ben. Heh. Güzel. Zirvedeyiz. Kel olanı cillop gibi. Neydi? Neydi lan söz? Ha, lokum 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 gibi. Baktığımızda bizim 22.000 liramız varken öbürkünlerin 7.000, ay 5.000 falan. Bu abimle tanıştım, memnun oldum. Ben Edward. Ha, bu şey atçı değil mi? Petrol bulmaya yardımcı olarak şeyler üzerinde ne yapmayı severim. Fiyatlarını bir göz atma. Ha yok. Ne lan bu? Ha şey adamlarına. Ha bak ha oy. Harbi bak daha demin bahsettim. Denk geldi bak unutmuş. Şey var. Köstebek ne alaka lan? Bu adamların derinliğini arttırıyor. Araştırma derinliğini bu hızlarını arttırıyor. Araştırma hızlarını. Tarayıcıyı bilmiyorum. Köstebeği bilmiyorum. Denenebilir. Ay tamam. Bu video bu kadar olsun. Bunları öbür videoda deneyeceğiz. Ben köstebeği kesin alacağım. Zaten adamların 3-4 kat önündeyiz. Bu işimize yarar. İlginç. Neyse. Videoyu like atın. Kanalıma abone olun. Zaten bunları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın diyorum. Ciao.